Tekrardan merhaba arkadaşlar. Elektrokimyanın üçüncü videosuyla tekrar karşınızdayım. Şimdi bu derste standart elektrot potential işleyeceğiz. Aslında bu konu ders bir ve ders ikide bahsetmiş olduğum e, olayların aslında matematiksel olarak e, açıklanmasını gösteriyor ve elektrokimyasal olarak açıklanmasını gösteriyor. Yani birinci olay neydi? İşte gümüş nitrat çözeltisinde bakır daldırdığımızda işte zamanla çözelti maviye dönüşüyor copper artı ikiden dolayı. Aynı zamanda da işte e, bakır üzerinde gümüş katısı çökmeye başlıyordu. Mesela bu kendi kendine olan bir reaksiyondu. Bu niye oluyor? Mesela işte iki tane half reaction var burada. Bunların toplamı aslında e, bunların toplamı aslında bize bir spontaneous bir reaction'ın olması için yeterli bilgiyi sağlıyor. Diğer örnek de neydi arkadaşlar? Ee, işte bu voltaik hücrede sol tarafın anot olarak seçilmesi, sağ tarafın katot olarak seçilmesi, yani katotta indirgenmenin olması, anotta oxida- oxidation olması, yani daha doğrusu çinkonun oksitlenmesi, bakırın indirgenmesi burada neden tercih edildi? Neden tam tersi olmuyor? Ee, burada da aynı şekilde bir önceki örnekte işte neden e, gümüş iyonları e, kendi kendine gümüş artıdan gümüş sıfıra geçe, geçerek bakır üzerinde toplanıyorlar katı halde? Bu derste bu, bunları anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu anlamak için de standart elektrot potansiyellerini e, iyi yorumlamamız lazım. Şimdi standart elektron elektrot potential dediğimiz şey e, aslında bir iyonun, e, bir elementin daha doğrusu iyonunun element haline, yani artı yüklü iyon, artı yüklü katyondan işte metalik hale geçmesi için e, gösterdiği istektir. Yani ne demek bu? Diyelim ki elimizde bir tane X elementi olsun. Bunun artı iki yüklü iyonlarının indirgenme isteğine, yani nereye indirgenme isteğine, katı hale indirgenme isteğine ya da belki de artı bir yüklü iyonuna indirgenme isteğine biz standart elektrot potential diyoruz. Eğer standart elektrot potential'ımız sıfırdan büyükse evet, bu tepkime gerçekleşir. Yani bu tepkime ne diyoruz? Span, spontaneous bir şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Yani şimdi ortamda X elektrodu ve X artı iki elektroliti varsa ne demek bu? Eğer E sıfırdan büyükse elektrolitteki katyonlar elektrot üzerinde depolanmaya başlayacak demektir. Eğer biz bu tepkimeyi ters çevirirsek X sıfır, pardon sıfır değil, X solid X artı iki artı iki elektron şeklinde biz bunu ters çevirirsek o zaman E sıfır ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan küçük olacak. Doğru mu? Ters çevirdiğimiz zaman işaret değiştirecek ve sıfırdan küçük olacak. Bu ise non spontaneous arkadaşlar. Spontaneous Spontaneous. Spontaneous bir, non-spontaneous bir reaction. Yani biz eğer elektrot potansiyeli, standart elektrot potansiyeli sıfırdan küçük ise e, bu tepkime gerçekleşmeyecek. Yani elekt-, X elektrodu kütle kaybetmeyecek. X artı iki de yani kütle kaybederek X artı iki oluşturmayacak. Eğer yukarıdaki tepkimeye bakarsak elektrot potansiyeli, standart elektrot potansiyeli sıfırdan büyük ise, yani bu tepkime için, yani indirgenme tepkimesi için bu, bu potens-, potansiyel sıfırdan büyükse ne olacak? E, elektrot zamanla kütle kazanacak. Yani X artı iki iyonları zamanla X katı, X katısına dönüşebilecek. Bu, e, işte bu enerji değeri açısından, spontaneity açısından, yani bu reaksiyonun kendi kendine olup olmadığını açıklayan bir durum. Şimdi, e, bu değerler, e, dediğimiz gibi standart elektrot potential dediğimiz için sadece, e, işte şöyle söyleyelim, standart elektrot potential, e, bir molar çözeltiye göre çözeltiye göre hesaplanır. Yani ne demek bu? Yani bir molar X artı iki iyonunun X katısına dönüşmesi için gerekli olan enerji bu. Ya da dönüştüğünde ortaya çıkan enerjiye diyoruz. Aynı şekilde bunun için de söz konusu. bir molar için ve bir atmosfer, eğer gazlardan bahsediyorsak bu yaklaşık bir atmosferdir. Yani bu temel olarak biz buna A eşittir bir değeri diyoruz. Yani aktivitenin, e, iyon aktivitesinin bir olduğu noktada bu, e, değerler hesaplanıyor. Şimdi, e, bu değerleri hesaplamak için tabii mesela, e, bir örnek yapalım hızlıca. Copper artı iki iyonunun, e, iki elektron alarak copper metaline dönüşmesinin standart elektrot potansiyeli artı sıfır nokta otuz dört volttur. Yani bu ne demek? Evet, copper artı iki copper, copper zero'ya, yani copper, e, metalik copper'a kendi kendine geçebilir demek. Peki bu sıfır nokta otuz dört nasıl hesaplanıyor? Bu sıfır nokta otuz dört aslında bir standart değere göre hesaplan-, hesaplanıyor. Biz bu standart değerimiz elektrokimyada S H I olarak, yani standart hidrojen elektrot olarak bilinir. Bunun standart hidrojen elektrotun potens-, potens-, potansiyeli, elektrot potansiyeli sıfır olarak kabul edilir. Biz, e, bu değerleri her zaman, e, bir referansa göre, bir sıfır değerine göre hesaplamak zorundayız. Mesela başka bir örnek yapalım. Zinc artı ikiye baktığımız zaman Bunun iki elektron alarak zinc katısına dönüşmesi dönüşmesinin elektrot potential'ı eksi sıfır nokta yedi yüz altmış üç volt. Yani bu ne demek arkadaşlar? Zinc artı iki zinc katısına kendi kendine dönüşemez. Yani biz copper zinc e, e, voltaik hücresinde yaptığımız gibi e, bunlardan bir tanesinin ters çevrilmesi lazım. Yani tepkimeyi tamamlamak için birazdan e, onları anlatacağım sizlere. Şimdi ama öncesinde ilk örnekten yola çıkalım. Şimdi ilk örneğimiz neydi bizim ilk derste yaptığımız? İlk derste yaptığımız şey e, şurada da gördüğümüz gibi, şöyle koysam bunu buraya, hatırlamanız açısından koyuyorum. Şimdi elimizde bir copper var, bir de gümüş var arkadaşlar. Tek tek bunların şimdi e, indirgenmesi için, indirgendiğinde ortaya çıkacak elektrot potential değerlerine bir bakalım. Şimdi bir tane, şimdi copper'a bir bakalım. Şimdi copper artı iki aqueous phase'de iki elektron aldığında copper katısına dönüşüyordu değil mi arkadaşlar? Bunun için e, standart elektrot potential'ımız neydi? Bu tepkimenin standart elektrot potential'ı artı sıfır nokta otuz dört volt. Tamam mı? Şimdi diğeri neydi arkadaşlar? Gümüş artı iyonuydu. Dikkat ederseniz standart elektro, elektrot potansiyelleri yazarken her zaman indirgenme yönünde yazıyorum tepkimeleri. Bu da elektron. Bir elektron olarak gümüş katısına dönüşmekte. Bunun için e, elektrot potential ise arkadaşlar artı sıfır nokta sekiz yüz. Şimdi tepkimemiz neydi bizim bir, bir önceki tepkimede overall tepkimemiz? Şimdi overall yazalım. Yani bir önceki tepkimede oluşan overall tepkimemiz şuydu, hatırlarsınız. Şimdi arkadaşlar burada ne olmuş? Copper oksitlenmiş değil mi? Şimdi ben buraya baktığım zaman bu kendi kendine gerçekleşen bir tepkime ise copper oksitlen, copper'ın oksitlendiğini ben burada çok kolay görüyorum. Bakın oxidation. Şimdi peki copper'ın kendi kendine oksitlenmesi muhtemel mi? Bakıyorum şimdi copper'ın indirgenmesi muhtemel. Yani indirgenmesinin elektrot potansiyeli sıfır nokta otuz dört, yani sıfırdan büyük. O zaman copper'ın kendi kendine yükseltgenmesinin elektrot potansiyeli eksi sıfır nokta otuz dört olacağı için bu aslında gerçekleşmesi muhtemel değil arkadaşlar. Kendi kendine gerçekleşemez. Diğer tarafa bakıyorum.
Bu ne? Reduction. Şimdi gümüş artının gümüş sıfıra gitmesi e, kendi kendine muhtemel mi? Bakıyorum. Gümüş artının gümüş sıfıra gitmesi E değeri hmm, sıfırdan büyük. Evet, kendi kendine, evet kendi kendine muhtemel. O yüzden şimdi bu bir e, sonuçta indirgenme yükseltgenme tepkimesi ya ve biz yukarıdaki indirgenme tepkimelerine göre değerlendiriyoruz bunların aslında kendi başına indirgenip indirgenmeyeceğini ya da oksitlenip oksitlenmeyeceğini. Şimdi ben buraya bakıyorum. Gümüş, pardon, bakır kendi kendine oksitlenemez ama gümüş kendi kendine e, indirgenebilir. Yani bu reaksiyon kendi kendine olabiliyor. Yukarıya baktığım zaman ne yapmam lazım? Eğer sonuçta toplamın overall'un da, yani ben bunu E overall dersem toplam, yani bu e, tepkimenin poten, potential, potential'ına baktığım zaman ne olmasını beklerim ben bunun? Sıfırdan büyük olmasını beklerim. Çünkü bu kendi kendine gerçekleşmiş zaten. Şimdi o zaman bunlardan bir tanesini ters çevirmem lazım. Çünkü bunların ikisi de reduction. Bir tanesinin oxidation olması lazım. Şimdi eğer bunu ters çevirirsem, yani bunu gümüş artı artı elektron gümüş solid'i ters çevirirsem burası eksi sıfır nokta sekiz olacak. Eksi sıfır nokta sekiz artı sıfır nokta otuz dört yine eksi sıfır nokta kırk altı, yani sıfırdan küçük bir değer olacak. Demek ki bunu değiştirmemem lazım. Bunu olduğu gibi bırakıp yukarıdakini değiştirmem lazım. Yani ne olması lazım? Ee, şuraya tekrar yazayım. Şunu değiştireceğim. Yani bu ters çevirmesi lazım. Copper solid nereye gidecek? Copper artı iki. iki elektron. Şimdi çevirdiğim zaman ne oldu arkadaşlar işaret? Eksi sıfır nokta otuz dört volt oldu değil mi? Eksi sıfır nokta otuz dört volt oldu. Çok güzel. Ama aşağıdakini değiştiremem. Zaten değiştirirsem, onu da değiştirirsem eksi sıfır nokta otuz dört, eksi sıfır nokta sekiz, zaten eksi bir nokta küsur bir şey olacak. Zaten bu tepkime kendi kendine zaten gerçekleşmeyecekti. O yüzden alttakini olduğu gibi bırakmam lazım. Yani şu şekilde bırakmam lazım. Gümüş artı aqueous artı elektron gümüş solid. Bunu bu şekilde bırakmam lazım. Bunun zaten potential'ı artı sıfır nokta seksendi. Tamam mı? Ben bunu topladığım zaman ee, ne olacak arkadaşlar? Artı sıfır nokta kırk altı volt olacak. Yani toplamı sıfırdan büyük olduğu için evet, bu tepkime kendi kendine gerçekleşti. Yani şurada gösterdiğim olay kendi kendine gerçekleşti. Yani gümüş nitrat çözeltisine ben bakır eklediğim zaman bakırın üzerinde gümüş katısının oluşması ve çözeltinin mavi renge dönmesi kendi kendine gerçekleşebilen bir olay.
Şimdi burada aklınıza bir soru gelebilir. Hocam yukarıda iki elektron var, aşağıda bir elektron var. Ee, biz o zaman burada e, bir önceki bir önceki videoda buraya iki ile çarpmıştık. Evet arkadaşlar, buraya iki ile çarpmanız lazım zaten. Ama buraya iki ile çarptığınızda standart potential değişmez. Bunu iki ile çarpamazsınız. Bu gene sıfır nokta seksen olarak kalacak. Bu sadece tepkimenin yönü ters çevrildiğinde işaret değiştirilebilir. Önüne bir katsayıyla çarptığınız zaman işaret pardon önüne bir katsayıyla çarptığınız zaman o katsayıyla bu çarpılmaz. Sadece yön değiştiği zaman işaret değiştirir. Dolayısıyla e, bunun sonucunda gene şu overall reak-, reaksiyonu şu şekilde elde etmiş oluruz. Copper artı iki tane gümüş artı iyonu e, ve diğer tarafta copper artı iki ve e, gümüş katısı olacak şekilde olur. Yani ne, ne oldu? Biz e, bu tepkime sonucu ne öğrendik? Bu biliyorduk zaten, bu overall tepkimenin iki tane yarı hücre reaksiyonundan oluştuğunu söylemiştik. Şimdi burada copper ne yaptı arkadaşlar? Copper oksitlendiği için biz buraya ne diyorduk? Anot diyorduk. Anot tarafı oksit, oksitlenen taraf oluyordu. Gümüş artı da indirgendiği için burası da katot tarafı oluyor arkadaşlar. Tamam. Ee, hesaplamamızı da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi diğer örneğe geçe, geçecek olursak, diğer örneğimiz neydi? İşte copper zinc e, copper zinc e, voltaik hücresi için konuşalım. Şimdi yeni bir kağıda geçelim. Evet, şimdi şöyle tekrar gelelim buraya. Copper zinc voltaik hücresine bakalım arkadaşlar tekrar. Voltaik hücresi. Tamam mı? Şimdi biz tekrardan iki taraf için de indirgenmiş gibi indirgen, yani iyonların indirgenmesi için elektrot potansiyelleri bir yazmamız gerekiyor. Yani bir tanesi copper. Copper artı iki aqueous artı iki elektron aldığı zaman bu copper solid'e dönüşüyor. Bunun için pot, elektrot potansiyelimiz, standart elektrot potansiyelimiz sıfır nokta otuz dört volt idi. Tamam mı? Şimdi e, zinc dediğimizin ise zinc artı iki iyonlarının indirgenmesi için, yani katı hale indirgenmesi için gerekli olan, yani e, standart elektrot potansiyelimiz ise sıfır nokta eksi sıfır nokta yedi yüz altmış üç volt arkadaşlar. Şimdi Ben gene dediğim gibi bunların ikisi de reduction. Bunlardan bir tanesinin oxidation, bir tanesinin reduction olması lazım. Çünkü galvanik cell neydi arkadaşlar? Bir taraf anot, bir taraf katottu. Yani bir tarafta oxidation olması lazım. Bir tarafta reduction olması lazım. Yani katot tarafında reduction olması lazım. Tamam. Peki burada neden bu taraf anot, neden bu taraf katot? Yani niye burası katot olmadı? Niye burası anot, anot olmadı? Onun cevabını vereceğiz şimdi. Şimdi dediğim gibi sonuçta bunları alt alta toplayacağız ya, bir tanesini çevirmemiz lazım. Yani ikisi de reduction, bir tanesinin oxidation olması lazım. Diyelim ki şu yukarıdaki oxidation olsun arkadaşlar. Şimdi eğer ben yukarıdakini oxidation olarak kabul edersem, yani yukarıdakini anot dersem ne olması lazım? Ters çevirdim arkadaşlar tepkimeyi. Artı iki elektron. Ters çevirdiğim için bunun da eksi sıfır nokta otuz dört volt olması lazım. Şimdi aşağıya zaten çevirmedim. Olduğu gibi bıraktım. Çünkü bu taraf oxidation'sa alt tarafın reduction olması lazım. Yani, e, galvanik hücredeki tepkimenin gerçekleşmesi için. Burası da ne oldu? Eksi zaten burayı çevirmediğim için çevirmedim. Haliyle burası sıfır nokta yedi yüz altmış üç volt olarak kaldı. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam bunlar gitti falan filan derken burası ne oluyor arkadaşlar? Eksi sıfır nokta on bir civarı bir şey oluyor. Tamam mı? Yani bu doğru mu? Değil. Yani bu pardon bir nokta, e, ne oluyor? bir nokta bir falan oluyor arkadaşlar. bir nokta bir falan oluyor. bir nokta on volt. Eksi bir nokta on volt olmuş oluyor. Çok çirkin oldu. Şunu siliyorum. Eksi bir nokta on volt arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu hücrenin potans-, potansiyeli eksi bir nokta bir volt ise bu gerçekleşebilir mi? Gerçekleşmez. Demek ki bizim bu, e, assumption'ımız yanlış. Bu öngörümüz yanlış. Yani üst tarafı çevirim yani, yani ne olması lazımmış? Copper'ın oksitlenmemesi lazımmış. Copper'ın indirgenmesi lazımmış. Şimdi bu sefer gelin alt tarafı çevirelim. Şimdi yukarı bakıyorum. Yani üst taraf aynen kalsın. Şimdi şu, bu, bu or şeyi bu. Standart elektrot potential'lar bunlar. Tamam mı? Bu birinci ihtimaldi. Şimdi ikinci ihtimale bakalım. Yukarısı aynen kalsın diyorum. Copper artı iki. Aqueous artı iki elektrot. iki elektron. Copper solid. Şimdi aşağıya çevireyim ben. Yani ne demek aşağıya çevireyim? Zinc katısının Şurası şöyle çizelim. Yukarıdaki zaten belliydi arkadaşlar. Artı sıfır nokta otuz dört volttu. Şimdi ben alt tarafı çevirdiğim için, e, ters çevirdiğim için bunun da eksi sıfır, eksi sıfır nokta yedi yüz altmış üçten artı sıfır nokta yedi yüz altmış üçe dönmesi lazım. Ben bunları topladığım zaman bu sefer alt taraf ne oluyor arkadaşlar? Artı bir nokta on volt olmuş oluyor. Evet. Demek ki doğru konfigürasyon bu. Yani copper'ın indirgenmesi gerekiyor. Çinkonun ise oksitlenmesi gerekiyor. Yani burası ilk satırımız indirgendiği için katot. Tekrar söylüyorum. Katotta her zaman reduction olur. Bu taraf yükseltgendiği için anot. Yani ne demek istiyorum? Sadece bu konfigürasyonda bu galvanik hücremiz, pardon voltaik hücremiz spontaneous bir şekilde çalışabilir. Yani toplam potansiyel sıfırdan büyük olabilir. O yüzden buraya baktığımız zaman bir önceki bir önceki dersimize, evet bakın bakır tarafı katot, yani bakır tarafı indirgenmiş, çinko tarafı ise yükseltgenmiş anot. Tamam mı arkadaşlar? Yani size bir işte iki farklı iyon ve çift iyon katı çifti verildiği zaman ne tarafın anot ne tarafın katot olduğunu bulmanız için öncelikli olarak standart elektrot potential iki elektrot içinde, yani copper elektrot içinde, çinko elektrot içinde standart elektrot potansiyellerini size verilmesi lazım ki bunu sınavda size vereceğiz. Siz bunlara bakarak ben bunlardan hangisini ters çevirirsem bunların toplamı sıfırdan büyük oluru siz kendi içinizde hesaplamanız lazım. Üst tarafı mı, yani copper tarafını mı ters çevireceğim? Çevirirsem eksi sıfır nokta otuz dört olur. Ee, toplamı eksi bir nokta bir volt yapar. Olmaz, bu tepkime kendi kendine gerçekleşmez. Yoksa alt tarafı mı ters çevireceğim? Alt tarafı ters çevirsem zaten eksi sıfır nokta yedi yüz altmış üçtü. Ne olmuş olacak? Artı sıfır nokta, artı sıfır nokta yedi yüz altmış üç olacak. sıfır nokta otuz dört ile sıfır nokta yedi yüz altmış üç topladığınız zaman artı bir nokta on volt yapacak. Yani demek ki e, copper tarafım katot, çinko tarafım ise anot olarak e, assign edilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım da bu kadar. Bu uzun bir video oldu. Standart elektrot potential her elektrot için belli bir referansa göre hesaplanır. E, biz overall tepkimenin, yani overall tepkimenin dediğim mesela şu örnekte, şu örnekte overall tepkimenin kendi kendine gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini her bir elektrotun, yani çinko ve copper'ın standart elektrot potential'larını alt alta yazarak e, bulabiliriz. Yani çinko mu oksitlenecek, copper mı oksitlenecek, çinko mu indirgenecek, copper mı indirgenecek? Bunun cevapları standart elektrot potential'da saklı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde Açık açık bir dille anlattığımı düşünüyorum. Ee, bununla alakalı sorularınız varsa bir Zoom toplantısı yapacağız. Tekrar bir ders yapacağız finalden önce. Bununla alakalı sorularınızı da o zaman almış olacağım. Teşekkür ederim.